Sayın konuklar, değerli üyelerimiz, birliğin kurulma kararının alındığı on yedi Şubat bin dokuz yüz seksen dört tarihinin yirmi sekizinci yıl dönümünde beton prefabrikasyon sektöründe faaliyet gösteren, göstermiş değerli katılımcıların bir araya geldiği, bundan böyle düzenli aralıklarla kutlanacak olan Prefabrikasyon Günü'ne hoş geldiniz. Şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere Birlik Başkanımız Sayın Buğra Küçükkayalar'ı kürsüye davet ediyoruz.
Bir arkadaşım bana şöyle dedi. Birliğin kurulması için on yedi Şubat iyi bir tarih miydi? İstanbul'daki karı kastederekten. Ya Allah dedim, yapacak bir şey yok. Biz o günü erteleyemeyiz. Karar on yedi Şubat'ta alınmış. Bu sene kar yağar, belki seneye daha farklı olabilir. Dolayısıyla bu kar ve kışta e, zahmet edip geldiniz, önemsediniz. Çok teşekkür ederiz katılımınız için. E, inşallah bundan sonraki toplantılarımız, katılımımız gene iyi. Bu hava şartına göre daha fazla bir kalabalık e, paydaşlarımız da olur diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Beton prefabrikasyon sektörümüzün değerli dostları, sevgili paydaşlarımız. Bu yıl ilkini düzenlemekte olduğumuz Prefabrikasyon Günü'ne ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım adına hoş geldiniz diyorum. Birliğimiz sektörümüzde faaliyet gösteren tasarımcı, üretici, tedarikçi ve akademisyenlerin bir aile toplantısı havası içerisinde bir araya gelerek birbirlerini daha yakından tanımaları ve sektördeki dayanışmanın kuvvetlendirilmesi amacıyla bundan böyle düzenli aralıklarla yapılacak bir prefabrikasyon günü oluşturmayı karar vermiştir. Birliğimizin kurulma kararının alındığı on yedi Şubat bin dokuz yüz seksen dört tarihinin yirmi sekizinci yıl dönümü olan bugün birinci prefabrikasyon gününün sizlerle birlikte kutlayacağımız için çok mutluyuz. Ben kurulma aşamasını ve o aşamada yaşananları benden sonraki konuşmacılara bırakarak ileride tarihimizi oluşturacak güncel olaylara ilişkin bilgiler vermek istiyorum sizlere. Öncelikle verilerle birliğimizin bugünkü durumuna bir bakalım. Günümüzde birliği üye firma sayısı yirmi altı. Bunun yirmi dört tanesi üst yapı, iki tanesi ürün grubunda yer almakta. Yaklaşık toplam Türkiye'deki üretici sayısı ise yüz birdir. Dolayısıyla yüzde yirmi altısı üreticilerin birliğimiz üyesidir.
bin dokuz yüz seksen dört yılında yirmi firma ile kurulmuş olan birliğimizin üye sayısının çok fazla artmadığını görmekteyiz. Yıllar itibariyle baktığımızda bu sayı hep bu civardadır. En fazla otuz veya otuz iki oldu diye hatırlıyorum. Dolayısıyla bir türlü bunu arttıramadık. Birliğimiz üye firmaların üretim sayısı dokuz yüz seksen altı, üretim miktarı yıllık dokuz yüz seksen altı bin, dokuz yüz doksan bin metreküp. Toplam Türkiye'deki tahmini üretim ise bir buçuk milyon metreküp. Yani yaklaşık yüzde altmış üç. Bir ters orantı var. Gördüğünüz gibi birliği üye firmaların üretim sayıları, üretim miktarları daha fazla olduğu için üretim rakamımız biraz daha yüksek oluyor yüzdesel olarak baktığımızda. Yıllara göre üretim tablosuna baktığımızda doksan iki yılından günümüze kadar orada da bir sanki bir yerde kalmış, tıkanmış kalmışlık görülüyor. O da sekiz yüz bin ile dokuz yüz bin metreküp arasında bir üretimde Türkiye Prefabrik Birliği üyeleri kalmışlar. Bir başka veri daha gösteriyor bu tablo. Krizlerden o kadar güzel etkileniyoruz ki. Bakın iki bin bir krizi inmişiz. iki bin sekiz krizi inmişiz. Ama genelde doksan ikiden itibaren bir artış görülmekte diyebiliriz. Ama yine sekiz yüz bin dokuz yüz bindeyiz. Daha fazla yok. Alper Bey. Üretimlerimizin yorumunu ülkemiz genelinde yaptığımızda ise şu tablo ortaya çıkmaktadır. Ülke çapındaki yerimiz nedir? Çimento tüketimimiz binde sekiz, demir binde sekiz. Sektör bazındaki dağılımımız sektörlere göre kamu yüzde yirmi bir, özel yüzde yetmiş dokuz. Toplam inşaat sektörü içindeki payımız yüzde yedi sekiz. Gayri safi milli hasıladan aldığımız pay binde iki. Yaklaşık istihdam sayımız dört bin. Hedefimiz mutlaka bu verilerdeki değerleri arttırmak olmalıdır. Arttırmanın yolunun ise firmalarımızı ve üretimlerimizi hem nicelik hem de nitelik açısından daha iyi götürmekten geçtiği düşüncesindeyiz. Bu görüş çerçevesinde oluşturduğumuz yeni sistemde yönetim kurulumuz kendi görevlerini yaparken diğer yandan firmalarımızda çalışan teknik personelimiz de proje ve kalite konularında teknik komitemizin birer elemanı olarak görev yapmaktadırlar. Aynı şekilde idari konularda da benzer bir yapılanma yürütülmektedir.
Bu yeni çalışma yöntemimize katkı koyan tüm birlik üyesi firmalara yürekten teşekkürü bir borç biliriz. Yine aynı hedefimiz kapsamında birlik üyesi olmayan firmalarla da temaslarımız arttırılmıştır. Onları da eğitimlerimize ve uygun olan toplantılarımıza sürekli davet ediyoruz. Onlardan da bu konuda hep olumlu tepkiler almaktayız. Değerli dostlarımız, sevgili paydaşlarımız, sektörümüzü daha iyiye ve ileriye götürecek olan bu ortak çalışmalarımıza örnek olarak üç konudan bahsetmek istiyorum sizlere. Birincisi, birliğimiz ile Türk Standartları Enstitüsü arasında yapılan çalışmalar. Yaklaşık bir buçuk yıllık bir çalışma sonucunda iki bin on yılının son ayı Aralık ayı içerisinde Türk Standartları Enstitüsü ile imzalamış olduğumuz bir protokol kapsamında sektörümüzde faaliyet gösteren tüm kuruluşların projelendirme, üretim ve montaj aşamalarındaki yeterliliklerini denetleyen ve belgeleyen T S E K yüz on sekiz nolu kriter yürürlüğe girmiş ve bu yılın Eylül ayından itibaren de ilk denetimler Türk Standartları Enstitüsü ile birlikte başlamıştır. Bildiğiniz gibi sadece birlik üyesi değil, tüm prefabrik üst yapı elemanları üreten ülke çapındaki firmaları kapsayan bu yeni denetleme sisteminde proje denetlemesi Türkiye Prefabrik Birliği tarafından, üretim ve montaj denetlemesi Türk Standartları Enstitüsü tarafından yapılmaktadır. Şu ana kadar on beş firma Türk Standartları Enstitüsü'ne başvurmuş olup iki firma denetlemesi tamamlanmış ve belge almaya hak kazanmıştır. Başvurular arasında birliğimize üye olmayan firmaların da bulunması bizi sevindirecek, sevindiren bir başka önemli noktadır. Birliğimiz kriterin duyurulması ve tanıtımı için T S E ile işbirliği içinde organize sanayi bölgelerine yönelik kapsamlı çalışmalar yapmıştır ve bu konudaki çalışmalarını sürdürmektedir. Çünkü T S E kriterinin yayınlanmasının bir anlamı yoktur. Yeter ki o kriteri onay veren makamların istemesi gerekmektedir. Onlar istemediği takdirde, ruhsat alım aşamasında sorulmadığı takdirde o belgenin bir önemi yoktur.
Bu arada geçtiğimiz ay içerisinde T S E üst yapı elemanlarına vermekte olduğu T S E K belgelerini iptal etti. Dolayısıyla şu anda herhangi bir kurum, kamu özel T S E belgesi istiyorum dediği anda bir üst yapıdan tek bir belge kaldı. T S E K T S Y K yüz on sekiz. Bu çok çok büyük bir avantaj olacak bizim için. Kriterin onay makamları, yatırımcılar ve diğer işveren kuruluşlar tarafından yaygın olarak aranması, kalitenin yükselmesi ve haksız rekabetin önlenmesi yolunda atılmış en önemli adımlarımızdan bir tanesidir. İkinci bahsetmek istediğim konu SafeCast projemiz. Birleşim noktalarının geliştirilmesi amacıyla Avrupa Birliği tarafından yaklaşık üç milyon euro ile fonlanan bir bütçeyle fonlanan ve iki bin dokuz yılında başlayan SafeCast projesi bu yılın Mart ayında tamamlanacaktır. Projeden elde edilen sonuçlarla ilgili teknik seminer on dört Şubat'ta tamamlanmış ve seminere katılan teknik pers komite üyesi arkadaşlarımız yeni yurdumuza dönmüşlerdir. Mart ayı içerisinde düzenleyeceğimiz seminerle bu arkadaşlarımız proje sonuçlarını üyelerimiz teknik ekipleriyle paylaşacaklardır. Bu arada proje kapsamında İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Sayın Profesör Doktor Faruk Karadoğan hocamızın isteği üzerine yapılan iki ek deney de tamamlanmıştır. Ve geliştirilen detayların bağlantı noktalarının performansı arttırdığı saptanmıştır. Çalışmanın tamamlanarak hayata geçirilmesiyle ön, ön üretimli beton teknolojisi çok katlı yapılarda kullanılmaya başlanacak ve arkasından yaygınlaşarak sektörümüzdeki pazar payımızın artmasına yol açmış olacaktır. Bu çalışmada katkısı olan tüm paydaşlarımızı gönülden kutluyorum. Hepsinin emeklerine sağlık. Üçüncü ve son konu kamu ile geliştirilen ilişkilerimiz. Kamu payını gördük, yüzde yirmi bir. Özel sektöre daha çok hizmet veriyoruz. İstatistik yoktur. Ee, sanayi yapılarının çok tekrar ettiğimiz bir istatistiktir bu. Yani yüzde seksen, yüzde seksen beşi beton prefabrik elemanlarla yapıldığını bir daha hatırlatmak istiyorum. Ama kamuda yüzde yirmi bir az. Dolayısıyla yönetimimiz olarak bu konuda da çalışmalar yaptık, yapmaktayız. Sanayi yapılarındaki tartışılmaz üstünlüğümüz bizi bugünkü durumda tutmaktadır. Verilerimizi gördük.
Daha ileri gitmek için kamu sektörü yatırımlarından da pay almaya çalışmamız gerekmektedir. Faaliyet alanımızın genişletilmesi amacıyla yatırımcı kamu kuruluşları ve özellikle Milli Savunma Bakanlığı ile ilişkilerin canlandırması yönünde çalışmalarımız yapılmaktadır. Milli Savunma Bakanlığı İnşaat Emlak Dairesi ile iki bin on yılı sonundan başlayarak kurulan ilişkiler ve yapılan temaslar sonunda geçtiğimiz Aralık ayında müsteşar yardımcısı düzeyinde yapılan toplantıda prefabrikasyon teknolojisinden ordunun yapı ihtiyacının karşılanmasında daha fazla yararlanılması kararı alınmıştır. Hatırlatmak için doksan dokuz depreminden sonra Milli Savunma Bakanlığı prefabrik yapıları yapılmasını, kullanılmasını, ihale açılmasını yasaklamıştı. Dolayısıyla bakın ne kadar bir mücadele, bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin on geri dönüldü ama tek katlı yapılarda diye bir kararla çıktı bu. Belki bizim için komik bir şey, yargı, ama yapacak bir şey yok. Dolayısıyla onun da önümüzdeki zamanlarda çabasını, e, savaşını vermemiz gerekecektir. Eski Bayındırlık Bakanlığı, şimdiki adıyla Şehircilik ve Çevre Bakanlığı ile yaklaşık iki yıl önce yapılan görüşmeler çerçevesinde tüm yurt genelinde on adet prefabrik yurt yapımı için projeler birliğimizin desteğiyle hazırlanmıştır. Kamu sektöründe bürokrasinin hızlı işlememesi nedeniyle iki bin on bir yılı başında ihalesi tamamlanmış olmaları gerekirken ihaleler ancak iki bin on bir yılının Ağustos ayında tamamlanmış. Bunlardan da sadece üçü günümüzde sonuçlandırılmıştır. Çünkü sürekli itirazlar olmaktadır. Bu üç sonuçlandırılan e, ihalelerden de iki tanesi birliğimiz üyesi firmalar tarafından prefabrik alınmıştır. Bu yurtların gereken özen gösterilerek yapılması durumunda gelecekteki birçok yurt binasının da bu aynı tip projeleriyle ihale edilmesinin önü hep açık kalacaktır. Sözlerime burada son verirken günümüze destek olan firmalara, duayenlerimize, üyelerimize, konuklarımıza, sözlerimin özü hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Anılardaki prefabrikasyonu duayenlerimizden dinlemek için ben de sabırsızlanıyorum. Ama önce ülkemizdeki prefabrikasyonu tanıtmak için sözü Sayın Altay Çizgen Akat'a veriyorum. En içten saygı ve sevgilerimi sunarım.
Sayın Küçükkayalar'a teşekkür ederim.